İçimden geldi.
Dünyanın en güzel aşkı
Sensiz olmaz.
Sanıyorum ciddi tepkiler aldılar. Bildiğimiz ya da bilmediğimiz ciddi tepkiler aldılar.
Şansal abi hoş geldiniz.
Merhaba Olcan.
Lig yine karıştı. Yani açık ve net karıştı. Beşiktaş çok sürpriz mi bilmiyorum ama Galatasaray'ın puan kaybetme ihtimali görülen maçlardan bir tanesiydi. Şampiyonluk yarışında da Fenerbahçe'nin Samsunspor beraberliğinin ardından oluşan hava bu maçla beraber bir kez daha değişti. Trendyol Süper Lig'de yirmi dokuzuncu haftanın ardından her zaman olduğu gibi bu şampiyonluk yarışına dair hissiyatınızı bir güncelleyelim.
E şu var, biz o duyguları güncelleyelim ama Fenerbahçe'de şampiyonluk umutlarını güncelledi açıkçası. Bir anda puan farkı Fenerbahçe eğer Trabzon'u yenebilirse puan farkı üçe düşecek. Zaten Galatasaray'ın Beşiktaş'a kaybetmesi Fenerbahçe penceresinden baktığında Fenerbahçe Trabzon'u yenebilirse bir anlam kazanacak. Çünkü Galatasaray haftayı bay geçecek, Fenerbahçe Trabzon'la oynayacak, üç puan oynayacak ve bir averaj avantajı var Galatasaray'da. Galatasaray'da dikkatimi şu çekti, Fenerbahçe maçını şut atmadan bitirmişti. iki üç hafta sonra Beşiktaş karşısına çıktı. O Torreira'nın muhteşem füzesi dışında gene şut atmadan Beşiktaş maçını bitirdi. Antalya maçı bizi ve Galatasaraylıları kandırdı demek. Galatasaray uzunca bir süredir ciddi anlamda kötü oynuyor. Ciddi anlamda. Osimhen'in bireysel gayreti falan bakıyorsun. Bir de şu var. Morato bu takıma uyum sağlayamadı. Eğer golcü olarak oynatıyorsan yeterli verimde değil. Eğer bir geçiş oyuncusu olarak oynatıyorsan orada Mertens gibi bir futbol aklı var. Yani bütün bunları bir araya koyduğunda sanki Morato'nun bu ilk on birde yeri yok gibi görünüyor. Neyse, kupa maçına geleceğiz herhalde, orada konuşuruz. O bakımdan bir de şurasını söylemeliyim. Frankowski defansif anlamda çok ciddi yavaş. İyi işler yapamıyor. Hücumu iyi olabilir. E Sara'da sanki bir çökme durma var. Yunus Akgün sakatlıktan çıktıktan sonra bir türlü ligin ilk yarısında o efekti yaratan Yunus Akgün görüntüsünü veremedi. E Barış Alper topu kesemedi mi getiremedi mi, Osimhen çok öksüz kalıyor, yalnız kalıyor, top alamıyor. Bütün bunları üst üste koyduğumuzda baktığında uzunca bir süredir Galatasaray'ın iyi oynamadığını, kalitesiyle, tecrübesiyle maçları kurtardığını görüyoruz. Benim için gerçek sürpriz olan Beşiktaş'ın kazanması değil, Beşiktaş'ın santforsuz oynamasıydı. Yani milli takımda Montella'nın yaptığı gibi Solskjaer'de böyle santforsuz, böyle altılı bir orta sahayla neredeyse ve gördük ki Rafa Silva bu ülkeye gelen bu sezonun en iyi yabancısı herhalde. İnanılmaz işler yaptı. Süper Lig'in süper stoperi dediğimiz Davinson Sanchez'i neredeyse Uludağ'ın buz pistinde kaydırır gibi kaydırdı. altmış metre topu kovaladı, Davinson Sanchez yakalayamadı. O çalımı attı. İğne deliğinden topu ağlara gönderdi ve onun dışında da çok büyük işler yaptı. Beşiktaş haklı bir galibiyet aldı. Yani burada Galatasaray on kişi kaldı. Bu iki birlik sonuç oradan doğdu diyemeyiz. on bir on bir oynanırken Beşiktaş çok daha iyi oynuyordu. Hatta Galatasaray bir eksik kaldıktan sonra on bir on bir iken oynadığı görüntüden biraz daha iyisini de verdi o görüntü açısından. Ama oyunun genelinde doksan dakikasında kim kazanmalıydı dersen Beşiktaş kazanmalıydı. Hatta ilk yarıdaki o net pozisyonlar yahut santimlik ofsayta takılan gol gelse Beşiktaş belki ilk yarıyı ikili üçlü rakamlarla bitirebilecek ve ilk kırk beş dakikada maçı koparacaktı. Beşiktaş adına tabii şaşırdığım bir durum var. Atletik Bilbao gibi Avrupa kupalarında bu senenin en iddialı takımına dört attın. Yanılmıyorsam dört atmıştı.
Evet, doğru.
Lyon'u yendin. Ligde Fenerbahçe'yi yendin. Galatasaray'ı yendin. Üst sıraları ilgilendiren takımlar arasında on altı puan toplamışsın. İddialı hangi takım varsa ligde mağlup ettin. Aynı Beşiktaş on kişilik Gaziantep'e kaybetti. dokuz kişi kalan Konya'ya kaybetti. Düşmesi kesinleşen neredeyse P A F takımıyla oynayan Adana Demirspor'a kaybetti. Bu işte bir yanlış var, bir çelişki var. Beşiktaş bunu bulmalı. Yani maç seçiyorlara katılmam. Elbette Galatasaray maçının iddiası, prestiji, önemi, değeri, kat sayısı çok daha fazla ama profesyonel futbolcuysan, mesleğini yapman gerekiyorsa o maçlarda çok daha iyi olman, o puanları da böyle hovardaca kaybetmemen gerekiyordu. Demek ki olabiliyormuş Beşiktaş'ta. Bunu yeni sezon adına iyi değerlendirmeleri lazım. Belli oldu ki Immobile'nin falan artık Beşiktaş takımında işi yok. Yani Beşiktaş erken erken radikal biçimde vedalaşacağı oyuncuları belli edip ki çoğu belli zaten ve bu kadronun üstüne birkaç önemli transferle iyi bir takım görüntüsünü verebilir seneye. Beşiktaş adına neresinden bakarsan bak, sezonu kurtarmasa bile sezon için Beşiktaşlılara gurur veren böyle, görüyorum Beşiktaşlı arkadaşlarımı, böyle her şeyi unutturan bir galibiyet oldu Galatasaray maçı.
O gerçekten enteresan bir durum. Yani Süper Lig'de ilk beş sıradaki takımların birbiriyle oynadığı maçlarda on altı puanla zirvede dediğiniz gibi ve Galatasaray'a beş puan fark atmıştı.
Evet. Derbi canavarı Galatasaray düşün.
Evet, on bir puan.
Galatasaray'dan bile beş puan daha fazla toplamış.
Eyüpspor beş, Fenerbahçe dört, Samsunspor üç ki belki de Fenerbahçe'nin geride olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesiydi bu.
Evet.
Ole Gunnar Solskjaer de derbiye özel Şansal abi söylediğiniz gibi Immobile'yi kullanmadı ve santraforsuz bir düzenle sahaya çıktı.
Mustafa'yı koydu, Immobile'yi koymadı.
Immobile'yi koymadı.
Evet.
Aynen öyle. Beşiktaş'ın bu saha içi saha dışı performansıyla Solskjaer'in performansına bakınca, Serdal Adalı'nın saha dışı yönetimine baktığınızda Beşiktaş'ın doğru bir yola girdiğini düşünüyor musunuz Hasan Arat döneminden sonra?
Kesin katılıyorum buna. Yüzde yüz katılıyorum. Bir kere Serdal Adalı'nın yöneticiliğine güvenirim. Beşiktaş ne zaman büyük işler yapmışsa, başka olmasa bile o büyük işlerin yapıldığı yönetimlerin içindeydi. İddialı transferlerin altında imzası olan adamdır. Ama tabii zamanın ruhu var. O günler, o yıllar çok geride kaldı artık. Ülkede, kulüplerimizde ciddi bir ekonomik kriz var. Maliyetler çok yükseldi. Yani gidip Mendez'i bulup ünlü menajer, getir Simao'yu, getir Almeida'yı, getir Guti'yi falan yapabilir misin? Bu işler artık kolay değil. Buna rağmen ben akıllı adımlar atacaklarına, bu kadroya iyi takviyeler yapacaklarına inanıyorum. Ayrıca Solskjaer'in de kuzey ülkelerinin bir vatandaşı olması nedeniyle oralardaki futbolcu portföyünün daha geniş olduğunu düşünüyorum. Böyle fizik güce dayalı, atletik yapısı iyi bir takım kurmalı Beşiktaş. Kuracağına da inanıyorum. Çünkü Galatasaray'la Fenerbahçe güç anlamında inanılmaz şekilde arayı açtılar. Beşiktaş'ın bir transfer sezonunda bunu telafi edebilir mi tabii? Bilemiyorum, bu çok zor. Ne bütçen yeter ne futbolcu havuzu yeter. Ama seneye çok daha iyi bir Beşiktaş olacağını hesaplıyoruz. Tabii Mayıs ayında Serdal Adalı'nın kongrede devam edeceğini düşünerek söylüyoruz bunları. İşin normali de devam etmesi gerekiyor.
Bir de Şansal abi bence Beşiktaş tribünlerinden bahsetmek lazım. Bu yıl şahsen kendi yorumum benim gördüğüm en iyi tribün atmosferlerinden biriydi.
Müthiş.
Hem maç başı hem maç sonu düşüncelerinizi alalım.
Ya kırılmıyorlar, gücenmiyorlar. İçlerine atıyorlar. Acıyı tek başlarına çekiyorlar ama siyah beyaz sevdasından, tutkusundan asla vazgeçmiyorlar. Örnek seyirci profilini çok net gösteriyorlar. Yani oyun oynanırken bir tepki koymuyorlar. Baktığında futbolcunun moralini bozacak bir şey yapmıyorlar ve her şartta takımı hep birlikte destekliyorlar. Ciddi bir bütünlük var Beşiktaş'ta. Bir ara bu sallanır gibi olmuştu beş on sene önce falan. Yeniden sanki o profili yakalıyor gibi. Şimdi o tribün bütünlüğünü yakalıyor gibi son derece önemli. Bir kere stadın büyülü bir havası var, bir atmosferi var. Futbol mabedi gibi bir yer. Biz başka şeylere alışamadık, isimlere. Bizim için İnönü stadı orası klasik tabiriyle. Baktığında buranın çok Türk futbolunun mabedi burası ya. elli senedir maçlar burada oynandı. Fenerbahçe, Galatasaray, Galatasaray, Beşiktaş, Beşiktaş, Fenerbahçe. Nereden bakarsan bak o stadın Türk futbolunda çok ayrı, çok özel bir yeri var. Hangi statları yapmış olursak olalım.
Ve, ve hep derler dünyanın en güzel konumu olan stadı.
Kategori dışı bir stat. Boğaz öngörünüm. Var mı böyle bir şey?
<laughs> Aynen öyle. Beşiktaş tribünlerini tekrardan tebrik ediyoruz. Galatasaray'a geçelim Şansal abi. Bence önemli bir noktaya değindiniz. Fenerbahçe Beşiktaş maçlarında kaleye toplam dört isabetli şut atabildi Galatasaray sadece. Şöyle sormak lazım aslında bunu. Hücumda yaşanan sıkıntıyı neye bağlıyorsunuz? Yani sadece Osimhen'in sırtına verilmiş bir hücum yükü gibi duruyor bu.
Sara'da belli bir düşüş hissediyorum. Yanılıyor muyum bilmiyorum. Çünkü Sara biraz öne çıkıp hücum gücüne ciddi katkı sağlıyordu. Bunu şimdi göremiyoruz. Barış Alper'de gene fizik gücü çok güçlü olmasına rağmen onda da hafif bir düşme görüyorum. Yunus Akgün sakatlıktan çıktıktan sonra henüz hiç yok. E şimdi orta sahanın kırılgan bir yapısı oluştu Morata'nın gelmesiyle birlikte. Yumuşadı Galatasaray orta sahası böyle. Sert direnç koyamıyor eskisi gibi. E savunmada Frankowski oturmadı. Baktın asla oturmadı. Abdülkerim'de biraz düşüş var mı yok mu? Hatta Davinson Sanchez'de var mı yok mu? Bana göre var. E, takımın bütününde Osimhen'i bir yana bırakırsan takımının bütününde en azından hafif de olsa bir geriye gidiş var. Bu Galatasaray'ı etkiledi. Eren Elmalı'nın çok iyi olduğunu düşünüyorum. İyi bir transfer olduğunu düşünüyorum. Ama belki de ironi olacak. Davinson, şey, Gedson Fernandes'in attığı golde Eren Elmalı'nın koruyacağı, markajlı olacağı alandan geldi ama Galatasaray'da iş yapacağını düşünüyorum. Bütün bunları üst üste koyduğumuzda Galatasaray hızlı oyununu da, temposunu da, devamlılığını da kaybetti. O bastır bastır bunaltan, rakip kaleye otuz şut atan, kırk şut atan, üç dakikada bir pozisyona giren, rakip savunmasının nefes almasını engelleyen bir Galatasaray ortada yok artık. Uzunca bir süredir yok. Antalya maçı dört sıfırdı. Bizi kandırdı. Galatasaraylıları da kandırdı. Herkesi kandırdı. Çünkü Antalya zaten kadro olarak çok da iyi bir kadro değil ve de Galatasaray maçında çok kötü oynadılar. Ne defansta kalabildiler ne hücuma çıkabildiler baktığında. Ee, şimdi Fenerbahçe maçı hadi şunu kabul ederim. Beraberlik işine yarıyordu. altı puan farkı koruyordum falan. Fenerbahçe maçını tedbirli oynadı diyelim. Ama Beşiktaş maçını kaybetmenin senin elinden ciddi anlamda bir avantajı, en azından rahatlığı alıp götüreceğini biliyorsun. Bu kadar etkisiz kalamazsın. Ciddi anlamda etkisizdi yani. doksan dakikanın tamamına yakınında her zaman Beşiktaş daha öndeydi, daha üstündü. Yani öndeydi derken oyun olarak öndeydi diye söylüyorum. E, hücuma çıkamadın. Osimhen'le topu buluşturamadın. Pozisyon yaratamadın. Ben kaleci Mert Günok bir defa yere yattı sanıyorum.
Evet.
Onun dışında kaleci Mert Günok'un yere yattığını, zorlandığını hiç görmedim. Beşiktaş'ın iki beki bile Svenson'la Masuaku biri sağdan biri soldan cırt attı Galatasaray yarı alanında. Ta ceza alanına kadar topu götürdüler. Galatasaray oralardan bindirebilse Beşiktaş'ın iki beki bu kadar rahat çıkabilir miydi? Bir de Paulista'nın takdir ettim, Osimhen'e kafa topu vurdurmadı.
Sertti. Bayağı sert.
Evet sert, çünkü baktığında fizik olarak şeyin ciddi bir avantajı vardı Osimhen'in. Paulista orada sanıyorum tecrübesini kullandı. Yani Beşiktaş hak etti. Galatasaray'da geriye gidiş devam ediyor futbol olarak. Ha, ligde de şimdi üç puanlık avantajla Fenerbahçe kazanabilirse Trabzonspor maçını. Bu Galatasaray'ı tedirgin eder mi? En azından rahatını bozdu. Tedirgin etmese bile, ki bana göre tedirgin de etmiştir. Rahatını da bozmuştur.
Fenerbahçe'ye geçmeden de bu veri çok dikkatimi çekti. Çünkü bu hücum Akışkanlığının ne kadar geriye gittiğinin en önemli göstergelerinden biri. Morata Beşiktaş maçının toplamını sadece dokuz isabetli pasla bitirmiş. Yani bir bağlantı kuramıyor orada.
Şimdi o pasların da kalitesi nedir?
Geriye verdiyse.
Buradan alıp sağına veriyorsam, buradan alıp geriye veriyorsam ben o pasa pas demem. Pas, savunmanın derinliğini atacaksın. Rakip savunmayı oyundan düşüreceksin. Asist kıvamında top atacaksın. Asist olur ya da olmaz. E bunların hiçbiri de yoktu açıkçası baktığında. E mücadele de edemiyor. Hücumda rakip savunmayı zorlayamıyor fizik olarak. E defansif anlamda takımına yardım edemiyor. O zaman Mertens'in ne günahı var? Futbol aklı olarak on tane Morata eder.
Fenerbahçe'ye geçelim Şansal abi. Bodrum maçı sizin istediğiniz tarz bir kadro çıktı aslında. Hem Dzeko hem Tadic kenardaydı ve İrfan Can Kahveci'yi iki bin yirmi beşte izlediğimiz bu üçlü savunma sisteminde ilk kez on numara olarak kullandı Jose Mourinho ve bence çok da iyi performans sergiledi.
Evet.
İrfan, Tadic, Talisca, Szymański isimlerini düşündüğünüzde sizce o on numara pozisyonundaki bir numaralı aday kim olmalı?
Valla benim futbol anlayışımda Tadic'in yeri yok. Bugün gene görüyorum yani vay Tadic şöyle böyle. Yani kariyerine asla bir şey söylemiyorum. Dönüp dolaşıp bunu tekrarlıyorum ki yanlış anlaşılmasın diye. Ama hızı, temposu, devamlılığı, kenarlara çok gidip top tutması, sürekli dripling yapması Fenerbahçe'nin hücum hızını çok ciddi şekilde kesiyor. Dzeko'suz, Tadic'siz başladı. altı maçtır gol yemeyen Bodrumspor'a kırk beş dakikada dört gol attı. Şimdi Bodrumspor ölçü olmamaz denebilir. Bunu da belli ölçülerde kabul edebilirim. Ama son haftaların süper takımı, deplasmanlar dahil gol yememiş bu takım. Sen tamam bir golde kalecisinin acemiliği var, o var, bu var ama sürekli hızlı biçimde hücum ettin baktığında. E, Fenerbahçe'nin hep söylüyoruz hızlı hücuma ihtiyacı var. Ben Fenerbahçe'nin son maçlarına baktığımda savunma anlayışını ve özellikle orta beşlisini beğeniyorum. Sağda Kostić, sağda o, solda Kostić. Göbeğini beğeniyorum, üçlü savunmasını beğeniyorum. İsterse Yusuf Akçiçek oynarsın, isterse Djiku oynarsın. Skriniar'ın o savunmayı toplayışını, Mert'in çabukluğunu beğeniyorum. Ha, burada eleştirdiğim tek şey var. Çok kafa topuna vurduruyorlar duran toplarda savunma. Onu kupa maçında Galatasaray'a karşı yaparsan orada sıkıntı yaşarsın.
Ceza kesilebilir.
Kupaya geldiğimizde onu konuşuruz istersen. Şimdi şu da söyleniyor. Bodrumspor'da Morais milli takımdan dönen oyuncularını oynatmadı. Fenerbahçe bu avantajı kullandı falan diyenler de var. Bu eleştirilere de görüşlere de belli ölçüde katılıyorum. Ama iki takım arasında da kadro olarak orantısız bir güç var. Şimdi Bodrumspor hangi kadroyla oynarsa oynasın herhalde yüz maçın doksan dokuz buçuğunu, doksan dokuz onda dokuzunu Fenerbahçe rahat kazanırdı. Böyle bir maç oldu. Fenerbahçe'nin her şeye rağmen Bodrum'un son bu ciddi çıkışına rağmen bir ölçü olarak da maçı çok almıyorum. Nitekim ikinci yarı adeta rölanti oynadı Fenerbahçe. Yani antrenman yaptı. Al sağa, ver sola, ver sola, al sağa, ver geriye, at öne falan böyle yani futbol keyfi olarak sıfır noktasına yakın bir maçtı.
Dinlendi.
İrfan Can'a gelince çok iyi oynadığını düşünüyorum. Tadic oranla beş gömlek daha iyi oynadığını düşünüyorum. Ama tabii bir sıkı maçta, bir sıkı maçta aynı İrfan Can ne yapar? Burada soru işaretlerim var. Ama bu şansı hak ediyor mu İrfan Can? Bana göre hak ediyor İrfan Can bu şansı.
Bir de bence konuşmamız gereken bir isim var. Şansal abi Oğuz Aydın. A milli takım ve ardından lige dönüşte hiç gazı kesmeden gerçekten artık sonuna kadar basıyor. Ve bu sezon Fenerbahçe formasıyla iki kulvarda ilk on birde çıktı. on beş maçta ki yani yarım sezon top oynadı neredeyse. altı gol altı asistlik skor katkısı sağladı. Sorum şu: Fenerbahçe yeni Ferdi'sini buldu diyebilir miyiz? Bir de Mourinho acaba biraz geç mi kaldı Oğuz Aydın için?
Şimdi yeni Ferdi'sini buldu mu dersen buna çok katılmam. Çünkü ikisinin yapısı, futbol anlayışı, üslubu çok farklı baktığında. Ferdi şey oranla daha atletik, Oğuz Aydın'a oranla belki biraz daha çabuk ve hep öne oynayan bir oyuncu. Oğuz Aydın bakıyorum o da çok öne oynayan bir oyuncu. Ferdi'ye oranla daha skorer bir oyuncu. Oyunu iki yönlü daha iyi oynayan bir oyuncu. Hem defansif anlamda hem hücum anlamında. Milli takımdaki maçta üç asist yaptı sanıyorum, değil mi?
Evet. Hı hı.
Son Bodrum maçında bir asist bir golle oynadı. Ben Oğuz Aydın'da şunu çok net hissetmeye başladım. Tek boş hareket yapmıyor. Akıllı oynuyor. İyi oyununun yanına akıllı oyunu koymamız lazım. Kime pas vereceğini, nerede vereceğini, nerede vuracağını, nerede duracağını çok iyi biliyor. Çok önemli bir oyuncu. Sadece Fenerbahçe için değil, Türk milli takımı için, Türk futbolu için çok önemli bir oyuncu. Ha Mourinho geç kaldı mı? Bana göre kaldı. Neden kaldığını söyleyeyim. Alanya'dan çok hazır geldi Oğuz Aydın baktığımızda. Müthiş iyi maçlar oynadı çünkü Alanya'da. Orada tamamen önde oynuyordu. Orada da skorerdi. İyi top taşıyordu. Sezon başı ama öyle bir hava yaratıldı ki bu Levent Mercan'la Oğuz Aydın'a verdiğiniz parayla falan şunu bunu alınsaydı diye Fenerbahçeliler de dahil, medya da dahil böyle bir görüş de oluştu baktığında.
Tabii.
Herhalde çok da iyi çalıştı. Belki görmek istemeyen Mourinho'nun gözünün içine soktu kendini. Ve şu anda Mourinho'nun vazgeçilmezi oldu. Demek ki Mourinho da geç anlamış olsa bile belki de bilemiyoruz. Yeteri kadar hazır değildi. İçinde değil ki birinci hafta, üçüncü hafta, beşinci hafta Samandıra'da neler oluyor, antrenmanlar nasıl geçiyor bilemiyoruz. Ama tabii Mourinho'nun Fenerbahçe'yi tanıması sadece Oğuz Aydın'ı değil, Fenerbahçe'ye bir oyun düzeni oturtması epeyce bir zaman aldı. Mourinho gibi tecrübeli bir hoca olmasına rağmen bundan bütün futbolcular da olumsuz etkilendi. Oğuz Aydın olumsuz etkilendi. Baksın da özellikle İrfan Can çok olumsuz etkilendi. Bütün futbolcular olumsuz etkilendi. Mourinho ligin ikinci yarısından sonra aslında gerçek kişiliğini ortaya koydu. Takımın düzenini oturttu.
Ve eskiye oranla çok daha güçlü ve iyi bir Fenerbahçe izliyoruz. Şimdi bunu kabul edelim. Sonuçlar ne olursa olsun bu Fenerbahçe Mourinho'nun ilk haftalarındaki Fenerbahçe'nin çok önünde.
O hep mantıklı hareket ediyor söyleminiz bence şu şekilde çok haklı Şansal abi. Altyapı eğitimini yurt dışında almış her yerli oyuncu o temel beceride net fark yaratıyor bence. Oğuz Aydın Hollanda altyapısı çıkışlı.
Kesin bana göre iyi oyunculuğundan önce akıllı oyunculuğunu öne önceliklerim. Birinci sırada akıllı oyuncu. Bak biz Türkiye'de kolay kolay akıllı oyuncu ifadesini pek kullanmıyoruz.
Doğaçlama oynuyoruz.
Ha deli dolu doğaçlama oynuyor. Bu adam akıllı oynuyor kardeş. Bu adamın bir oyun planı var. Bir takımın oyun planı olur ama bir futbolcunun oyun planı olduğunu ben ilk defa görüyorum. Ne yapacağını biliyor.
Evet, yolu açık olsun Oğuz'un. Türkiye Futbol Federasyonu ve M H K'nin yabancı hakem tartışmaları arasında Beşiktaş Galatasaray derbisine Yasin Kol'un atanması çok konuşuldu Şansal abi. Nasıl bir maç yönetti isterseniz tabii ki değerlendirebilirsiniz. Ziraat Türkiye Kupası'ndaki Galatasaray Fenerbahçe derbisini de herkes Mehmet Türkmen'i beklerken Cihan Aydın açıklandı.
Evet.
Federasyonun atamalarını ve bu süreci yürütüş biçimini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Demek ki bir defa bir yabancı hakem getirdiler Vincic'i. Sanıyorum ciddi tepkiler aldılar. Bildiğimiz ya da bilmediğimiz ciddi tepkiler aldılar ve kulüplerin bütün ısrarına rağmen Trabzon'un, Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın da yerli yabancı bizim için fark etmez diyor. Çok da net yabancıya karşı bir duruş yok Allah için şimdi söyleyelim. Bizim için iyi, iyi hakem önemli diyorlar. Yerli ya da yabancı olmuş fark etmez diyorlar. Buna rağmen ısrarla yerli bir hakeme gittiler. Yerli hakemlerle devam ediyorlar. Doğrusu bu mudur? Yani taşıma suyla da çok değirmen dönmüyor ama kulüplerin de, futbol severlerin de, futbolun da canı çok yandığı için ister istemez denize düşen misali yabancı hakeme sarıldık hepimiz birlikte. Kulüpler başta olmak üzere. Yerliye dönüşlerini kötü bulmuyorum ama şu çok önemli, hakemler kendilerinden beklenen performansa hiç olmazsa yaklaşmalılar. Mesela Yasin Kol'u Galatasaray, Beşiktaş Galatasaray maçında kötü bulmadığımı söylemeliyim. Şimdi şu var, Yasin Kol'u bu sene bir güç itiyor böyle. Yasin Kol klasman düşmüş bir hakemdi biliyorsun. Hemşerilik kontenjanından mı geliyor, oradan mı buradan mı? Ama baktığında Yasin Kol Galatasaray maçında maç sonu Galatasaraylıların şikayet edeceği kadar kötü bir maç yönetmedi. Frankowski'nin kırmızısına sarı diyen de var, kırmızı diyen de. Ama uzmanlara bakıyorum, kırmızı diyenler çok daha fazla. Emircan Topçu'yla, Emirhan Topçu'yla şeyin, Davinson Sanchez'in müdahalesinin penaltıyla uzaktan yakından bana göre ilgisi yok ki bütün yorumcular da aynı görüşte.
Davinson.
E Barış Alper ikinci sarıdan kırmızı kartla gidebilirdi. Öyle takdir etti, vermedi. Faulü verdi, sarıyı vermedi. Bu da hakemin takdirine, yorumuna girebilecek bir durum. Yani sonucu etkileyen bir şey yaptı mı? Yapmadı. Ben Cihan Aydın'ı da beğeniyorum. Kötü hakem değil, iyi hakem ama öyle dalgalanmaları oldu. Bizim hakemlerimiz baskıyı kaldıramıyorlar. Bir yandan Galatasaray vuruyor, bir yandan Fenerbahçe vuruyor, bir yandan öbür kulüpler vuruyor. Yani kolay değil bu kadar tekme tokadın arasında da maç yönetmek.
Yerliye dönüşün en azından iyi olmasını umut etmek istiyorum ya. Şimdi Fenerbahçe Galatasaray maçına bir yabancı kupa maçına yakışır mıydı? Elbette yakışırdı ama federasyonun böyle bir kararı var. Neyse, var hakemleri yabancı. Onlar da ya Portekizli geliyor ya Polonyalı geliyor. Ya biraz daha rafine futbol ülkelerinden var hakemleri getirsek iyi olmaz mı diye de düşünüyorum. Düşünmüyor değilim. Umarım hakemin konuşulmadığı bir maç olur Fenerbahçe Galatasaray kupa maçı da.
Şimdi son olarak da o maça geçelim Şansal abi. Fenerbahçe kendi evinde Galatasaray'ı ağırlıyor ve ardından hafta sonu ligde Galatasaray bay geçip Fenerbahçe'de Trabzonspor derbisinde sahada olacak.
Evet.
Bu son bir haftaya bakıldığında Beşiktaş maçının sonucundan itibaren sezonun gidişatı için oldukça belirleyici bir hafta olacak gibi gözüküyor.
Kesin bir kere Fenerbahçe Galatasaray maçında, ligin son maçında Aslantepe'deki Galatasaray Fenerbahçe maçında olduğu gibi bir ninni dinlemeyeceğiz. Uykumuz gelmeyecek. Çünkü bu maçı ya kazanacaksın ya kazanacaksın. doksan dakikada kazanacaksın, olmadı uzatmada kazanacaksın, olmadı penaltıda kazanacaksın. Ama kazanacaksın. Yani bir tarafın bu maçı idare edeyim, vaziyeti kurtarayım deme şansı yok. Ama bu maç Galatasaray adına önemli, Fenerbahçe adına daha da önemli. Niye? Sen kendi sahanda ilk yarıda yenildin. Gittin Aslantepe'de Galatasaray'dan daha iyi oynamana rağmen kazanamadın. altı puanlık fark indiremedin. Şimdi Fenerbahçe Mourinho ile birlikte Kadıköy'de bir daha kaybederse Mourinho da sorgulanır, Ali Koç da sorgulanır. Ama Galatasaray bu defa karşısında, öyle düşünüyorum, ligin altıncı haftasında Kadıköy'de yendiği ne Mourinho'yu bulacak ne Fenerbahçe'yi bulacak. Mourinho altıncı haftadaki Galatasaray-Fenerbahçe maçına duyduklarıyla çıkmıştı. Şimdi yaşadıklarıyla çıkacak. Galatasaray-Fenerbahçe derbisinin anlamını, önemini, değerini duyarak hissedemezsin, özümseyemezsin. Mutlaka yaşaman lazım. Hani anlatılmaz yaşanır demişler ya, bu şeyin tarifi yok. Galatasaray-Fenerbahçe derbisinin mümkün değil. Ne kadar, saatlerce konuş, tarif edemezsin. Ama bir maç yaşarsan ne anlama geldiğini çok iyi anlarsın. Mourinho bunu çok iyi biliyor şimdi. İkincisi, Mourinho Fenerbahçe takımına altıncı haftada hükmettiğinden daha iyi hükmediyor şimdi. Daha kontrolü altında Fenerbahçe takımı. E Galatasaray yenilgiye alışkın bir takım değil. Dört gün önce Beşiktaş'a yenilmişsin. Yani bugün üçüncü ama dört gün sonra çıkacağım maçta. Arkadan bir maç daha kaybederse böyle bir endişe, kim ne derse desin yok biz endişe duymuyoruz, odur budur. Doğru değil. Doğru kabul etmem. Sen altı puan farklılık bir konforu yaşıyordun. E Fenerbahçe şimdi Trabzon'u yenerse üç puana düşecek. Ne olursa olsun en azından o avantajını sürdürsen bile o konforundan bir bölümünü Kaybettin açıkçası. Galatasaray'da mutlaka çaresi yok, kazanmak için oynayacak. Şimdi burada ben Morata ile başlayacağını düşünmüyorum Okan Hoca'nın. Sanıyorum ya Mertens'le başlayacak ya da Torreira ve Lemina'yı daha geri çekip öne Sara'ya atacak. Belki orta sahayı daha dirençli tutmak adına. Yunus Akgün eski hızında, hırsında, etkili oyununda değil ama Sallai'nin sakatlığı ne durumda, iyileşse bile fizik gücü yeterli mi bilmiyorum. Belki mecburen Yunus Akgün'le başlayacak. Savunmasını değiştireceğini düşünmüyorum. Frankowski'nin yerine kim oynarsa oynasın daha iyi oynayacağı için fark etmez. Muhtemelen Kaan Ayhan oynayacaktır orada. Fenerbahçe'de de şeyin gene oturacağını düşünüyorum, Dzeko ile Tadic'in. Sadece geri üçlüde solda, sol stoperde Yusuf Akçiçek mi oynar, Djiku mu oynar? Orada bir soru işaretim var. Kenarda, orta kenarda Oğuz sağda değişmez, solda Kostić değişmez. Merkez üçlünün de Amrabat, Fred, Szymański olacağını düşünüyorum. Önde de El Nesri ile Talisca. Çok da yanılacağımı düşünmüyorum. Bir ihtimalim, soru işaretim Yusuf mu Djiku mu da orada. Ha şu da var. Kalede İrfan Can Eğribayat mı oynar, Livakovic mi, onu da çok net bilmiyorum.
Onu maç önü çektiğimde ben de artık bilmiyorum. Yani hangisi?
Evet ama bu defa iyi bir maç olacak. Hep şunu da düşünüyorum mesela. yüz yirmi dakika bitti, penaltılar başladı ve Tadic sahada. Olympiakos maçıyla, Rangers maçıyla kaçırdığı penaltılarla Fenerbahçe'nin kaderini, tarihine çok ağır darbe vuran Tadic o topu alıp gene penaltı noktasına doğru yürür mü? Ya da Mourinho dur, bu defa dur der mi? Böyle çeşitli fantaziler aklıma gelmiyor değil iki takım adına da baktığımda.
İnşallah bu kadar keyifli bir maç olur Şansal abi.
Ya ben bu defa en azından Aslantepe'de bizi uyutan maçtaki gibi uyuyacağımızı düşünmüyorum. Hareketli, heyecanlı, kalitesi olmasa bile hareketi, heyecanı olan bir maç izleyeceğiz.
Ağzınıza sağlık.
Kolay gelsin. Herkesin bayramını, bayram geçse de geçmese de son gününe de gelse çok ciddi şekilde en iyi duygularımla kutluyorum. Sağlık olsun, huzur olsun, ülkede barış, sevgi olsun.